Herkese merhabalar. Konuları biliyoruz ama yanlışımız çıkıyor dediniz. Sizlerden onlarca yorum geldi, yüzlerce yorum geldi, binlerce yorum geldi. Bizler yorumlarınızı okumaya, cevaplamaya devam ediyoruz. Hiç endişelenmenize gerek yok. Tek cümleyle en çok beğeni alan üç yorum okumaya devam edeceğiz. Tonguç'um sen de yorum atıyor musun evladım?
Evet atıyorum hocam.
Harikasın, sen de mükemmelsin. Arkadaşlarına beraber sen de bize sorular sorabilirsin. Şu anda yanımda da soru sorabilirsin. Yorumlar aracılığıyla da sorabilirsin. Ama mutlaka mutlaka senin ders çalışma sırasında takıldığın, rehberlikle alakalı, sınavlarla alakalı, burslulukla alakalı birçok konuda uzaktan eğitimle alakalı sorular vardır. Sorularını bekliyoruz. Bakalım kimler neler sormuş. Beyza demiş ki benim sorum şu demiş. iki yüz yetmiş bir beğeni almış. Sence iyi beğeni mi?
Çok iyi hocam.
Evet, iki yüz yetmiş bir beğeni bence iyi, çok güzel. Demek ki herkes buna benzer bir sıkıntı yaşıyormuş. Neymiş bakalım. Ben derse oturuyorum. Gayet güzel bir şekilde test çözüyorum. Her şey, her şey ayrı yazılır bu arada, ben şöyle gösterelim. Her şey iyi ama bildiğim konulara rağmen çok yanlışım çıkıyor. Ve yanlışımı kabullenemiyorum. Ne yapmalıyım demiş. Artı birleyin Tonguç Akademi görsün demiş. Şimdi Beyza, öncelikle hatasız kul olmaz. Hatasız kul olur mu Tonguç'um?
Olmaz tabii ki.
Olmaz. Gerçekten de olmaz. Ama bizler hata yaptıkça, yanlış yaptıkça esasında ileride yapacağımız yanlışlardan kurtuluyoruz. Yani şunu kastediyorum. Diyelim ki bir konu var. Şöyle düşün. Ee, mesela sen şimdi burada bu, burayı yazmışsın ya. Burada artık her şeyin yanlış yazıldığını, bu şekilde yazılmaması gerektiğini, ayrı yazılması gerektiğini öğrendin. Eğer bu hatayı yapmasaydın belki öğrenemeyecektin. Ama şu anda bu videoyu izlerken diyorsun ki vay be rezil oldum ya, herkes bana üf, yanlış yazdı diyor. Artık hayatının sonuna kadar her şeyi unutmayacaksın. İşte aynı bunun gibi esasında her konuyla alakalı diyelim ki matematikteki bir konu olsun. Diyelim ki üslü sayılar konusu olsun. Ya da Türkçe'de fiil konusu olsun. Fark etmez, herhangi bir konu, X konusu. Bu konuyla alakalı gelebilecek, diyelim ki örnek veriyorum, oranlamak için söylüyorum. on çeşit soru tipi var. Birinci soru tipi, ikinci soru tipi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru tipi var. Sen konuyu öğrenirken hocan sana birinci soru tipini gösteriyor. Mesela biz videoda gösteriyoruz. Sonra bir tane örnek soru daha çözüyoruz. Sonra sen kendin ödev yapıyorsun. Sonra biraz daha soruyor. Biraz... Yani bu şekilde test çözerekten, soru çözerekten bununla alakalı soru tiplerini görmüş oluyorsun. Fakat burada bazılarını doğru, bazılarını yanlış yapıyorsun. Ama yanlış yaptığın soru tipini bilhassa senin takıldığın sorular olduğu için unutmuyorsun. Bir de ne kadar çok soru çözersen o zaman daha fazla soruyla karşılaştığında doğru yapma ihtimalin olur. Neden? Çünkü sen şu anda bir tane soru gelse eğer buradan bu soru tipini gördüğün için, bu birinci soru tipini gördüğün için doğru yapacaksın. İkinci soru tipinden gelse doğru yapacaksın. Ama buradaki altıncı soru tipinden, yedinci soru tipinden, sekiz, dokuz, ondan gelse ne yapacaksın? Soruyu boş bırakacaksın ya da bir şekilde yapmaya çalışacaksın. Halbuki sen bu, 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 bu tüm soru tiplerini görürsen o zaman artık kolay kolay hata yapmayacaksın. Peki o zaman çok soru çözeceğiz ama yanlış yapmanın bununla alakası var. İnsan en çok yanlış yaptığı şeyi hatırlıyor. Sen bunu belki yüz defa duydun. Her şey ayrı yazılır, şey ayrı yazılır. Güzel şey ayrı yazılır, iyi şey ayrı yazılır, fena şey, kötü şey. Şey daima ayrı yazılır.
Öğrendim bunu. Ama bununla alakalı yanlış yapmadığın zaman, bu şekilde bir hata yapmadığın zaman aklında kalmıyor. Ama bak şu anda aklında kaldı. İşte dolayısıyla biz yanlışlarımızı sevelim. Ne kadar çok yanlış yaparsak ileride o kadar ya- az yanlış yaparız. Yani senin yanlışların çıkması şöyle diyeceksin. Oh oh ne güzel. Kaç tane yanlışım çıkmış? yirmi tane yanlış çıkmış. O zaman yirmi tane şey öğreneceğim diyeceksin. Ha tabii ki bu sürekli fazla olursa bu moralini bozar. Ama yanlışlarının çözümünü, doğrusunu öğrenirsen zamanla yanlışların azalacaktır ve mükemmel sonuçlara ulaşacaksın. Bu çok normal bir şey. Hayatta her zaman bu vardır yani. Hatalar olmayınca tecrübe elde edilmiyor. Has kuzenlere baktığımızda bir de şöyle bir şey var. Mesela koşarken, hareket ederken ileri doğru gidiyorsun. Yere düştüğünde bile, yani yanlış yaptığında bile vücudun ileriye doğru yöneliyor. Yani insan diyelim ki şu noktadan başladı, şu noktaya gidecek. Burası başlangıç noktası, bağ yazıyorum. Burası bitiş noktası Tonguç'um. Nereden başlayacağız?
Sol taraftan.
Sol taraftan, harikası. Buradan başladık. Bu tarafa doğru koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Ama hata yaptık yolda. Ayağımız takıldı ve yere düştük. Yere düştüğümüzde yine bak bitişe doğru düşmüş oluyoruz. Yani bu tarafa doğru koşarken başlangıca doğru düşmezsin. Yani yine ilerlemiş oluyoruz. Yani yaptığımız yanlış bile bizi bir adım ileri atıyor. O anda moralimiz bozulsa bile diyeceğiz ki olsun, ben hala doğru yoldayım. En azından yanlış yapmayanlardan bir adım öndeyim diyeceğiz. Gelelim has kuzenlerin sorusuna. Has kuzenler de seyahat firması gibi değil mi Tonguç'um? Evet.
Evet hocam.
Has kuzenler seyahat. Hadi bakalım. Şimdi hocam merhabalar. Normal bir şekilde ders çalışıyorum. Ancak bir veya bir buçuk saat sonra sıkılıyorum. Böylece başından kalkmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bak bu doğru yazmış her şeyi. Fakat mola da vermeye çalışıyorum. Sizce daha fazla soru çözmek için ne yapmalıyım? Benim gibi olanlar artı birlesin demiş. Has kuzenler gerçekten e, güzel bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar, eğer hedefiniz yoksa motivasyonunuz hemen dağılabilir ve çalışma veriminizle alakalı endişe yaşayabilirsiniz. Şöyle düşünün. Mesela diyelim ki hepimiz şimdi yaz geldi, az biraz böyle işte ırmaklara, nehirlere, denizlere gidiyoruz. Denize girdiğin zaman şöyle deniz ileride bir duba gibi bir şey varsa, şöyle bir dubalar varsa oraya kadar yüzeyim dersin. Ama o yoksa biraz yüzeyim, kafan karışır yani. Ama orada bir hedef belirlediğin zaman buraya doğru ilerlersin. Veyahut da senin bir hedefin vardır mesela, ben takdir alacağım dersin ileride. Veyahut da işte L G S'de başarılı olacağım. Veyahut da bursluluk sınavında başarılı olacağım. Veyahut da işte iyi bir doktor olacağım. İnsanlar önünde bir hedef olursa o hedefe ilerlemek için elinden gelen her şeyi yapar. Ama hedef olmazsa ona hiç kimse bir şey e, e, yani hiçbir şekilde onun motivasyonunu sağlayamaz. Dolayısıyla has kuzenler, senin yapman gereken ilk şey hedefini belirlemek. Hedefini odanın duvarına asabilirsin. Telefonuna ekran görüntüsü alabilirsin. Yani ekran görüntüsü derken ekran e, ne demek, ekran koruyucu yapabilirsin. Ne deniyor ona Tonguç'um?
Wallpaper, duvar kağıdı hocam.
Wallpaper ya. Wallpaper İngilizcesi oldu işte duvar kağıdı, harikasın. Duvar kağıdı yapabilirsin. Dolayısıyla duvar kağıdı yaptıktan sonra benim hedefim bu. Takdir almak, bursluluk sınavını kazanmak, işte yüz tane kitap okumak veyahut da işte L G S başarılı olmak fark etmez. Bu hedefini hiçbir zaman aklından çıkarmayıp devam edersen ders çalışmaktan sıkılmazsın. Bak sana çok önemli bir hikaye anlatacağım Tonguç'um.
İngiltere şöyle e, bir dünya haritası üzerine gösterelim şöyle. Bak şurası, şurası Kuzey Amerika olsun, tamam mı? Şurası Güney Amerika olsun. Şurası Afrika olsun. Şurası şöyle Avrupa olsun. Şöyle hızlıca çiziyorum ki vakit kaybetmeyelim. Şurası Avustralya. İngiltere burada. Yani İngiltere e, deniz a, denizin ortası bir ada. Şimdi Fransa ile İngiltere arasında da Manş Denizi var. Adamın bir tanesi burayı yüzerek geçmeye çalışıyor. Gayret gösteriyor. Yüzüyor, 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 yüzüyor. Bazıları bunu başarmış, bazıları başaramamış. İşte bunlardan bir tanesi yüzmeye çalışıyor böyle Fransa'da böyle yağmurlu, bulutlu bir yer. Manş Denizi'nde yüzüyor böyle. O yüzerken diyelim ki buradan çıktı, Fransa'dan çıktı, İngiltere'ye doğru yüzerek giderken tabii yanında kameramanlar var, kayıklar var. Onun videosunu çekiyorlar. Acaba başaracak mı diye. Çok zor bir şey yani. Bayağı uzun bir kilometre yüzecek. Yüzüyor, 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 yüzüyor. Tam böyle kıyıya yaklaşmışken vazgeçiyor, bırakıyor. Diyor ki aman diyor artık diyor ben bırakacağım diyor. Yalvarıyorlar daha çok az kaldı diyor. Ya bırakacağım diyor. Ya çok az kaldı bak ta buradan buraya kadar yüzdün. Şu kadarcık kaldı ya hadi. Hayır hayır diyor artık ben çıkacağım diyor. İkna etmeye çalışıyorlar, ikna edemiyorlar ve adam kayığa biniyor. Kayığa binince artık tabii ki o rekoru kıramamış oluyor. Diyorlar ki sen çok yaklaşmıştın ya neden vazgeçtin? Diyor ki ben kıyıyı göremiyordum. Hava sisliydi. Bu kadar yakın olduğumu bilseydim zaten vazgeçmezdim. Zaten sıkılmazdım. Zaten masanın başından, başından kalkmazdım. Ders çalışmaktan yorulmazdım demek istiyor esasında. Yani bizler bazen hedefimizi tam önümüze göremediğimiz için, bir saat çalıştığımızda elde edeceğimiz bilgilerin bize ileride gireceğimiz sınavlarda ne kazandıracağını göremediğimiz için o anda sıkılıyoruz, vazgeçiyoruz. O anda motivasyonumuzu düşürüyoruz, masadan kalkmak istiyoruz. Ama hedefimiz olursa ve hedefimize ulaşıp ulaşmadığımızı görmesek bile, bak burada adam burada e, Fransa'dan İngiltere'ye yüzme hedefi var. Hava sisli göremese bile vazgeçmeyip devam etse esas hedefine yaklaşıyor. Dolayısıyla yaptığımız yanlışlıklar, sıkılmalar bunlar her zaman olabilir. Biz bunlardan hiç korkmamıza gerek yok. Yeter ki hedefimizi belirleyelim. Oraya doğru yüzmek için, oraya doğru gayret göstermek için, oraya doğru ulaşmak için önümüze çıkan hiçbir engele takılmadan motivasyonumuzu yüksek tutalım. Emin olun ulaşacağız. Ama hedefimiz yoksa zaten sıkılmamız çok normaldir. Dolayısıyla has kuzenler hiç endişelenmene gerek yok. Günde bir saatte çalışsan, bir buçuk saatte çalışsan, iki saatte çalışsan eğer hedefine ulaşmakla alakalı yeterli çalışma yaptıysan endişelenme. Ama hocam bana iki saat yetmez, beş saat, altı saat çalışmam gerekiyor diyorsan o zaman hedefini belirle ve o yolda gayret göstermeye devam et. Tonguç'um senin hedefin nedir?
Apache'ler Fen Lisesi.
Apache'ler Fen Lisesi mi? Öyle bir fen lisesi mi var?
Evet var hocam.
Güzel. Apache'ler Fen Lisesi de güzel. Tebrik ediyorum seni. Yeni, yeni nesil bir okul galiba. Şimdi Hatice Nur Karatuğ'a bakalım. Hocam soru çözerken aklıma ders dışı şeyler geliyor. Ne yapmalıyım demiş. Bu da yine çok normal bir şey. Günümüzde öğrencilerin çok büyük bir avantajı var. Sosyal medya sayesinde, televizyon sayesinde, genel ağ yani internet sayesinde bilgiye çok hızlı ulaşabiliyorlar. O yüzden de çok rahat bir şekilde ee, öğrenmeyi gerçekleştirebiliyorlar. Ama aynı şekilde, aynı şekilde beynimizi oyalayacak o kadar çok şey var ki. Yok TikTok'muş, yok Instagram'mış, yok WhatsApp'mış, yok bir sürü şey sürekli beynimize dolaşıyor. Ve bütün bunlar bizim hafızamızı, dikkatimizi ister istemez dağıtıyor. Ders çalışırken aklımıza ders şeyler geliyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmamız için yapmam e, gereken şey şu.
Beynimizi esasında bembeyaz boş bir sayfaya benzeteceğiz. Senin beynin nasıl bir sayfa Tonguç evladım benim?
Bomboş bembeyaz bir sayfa.
Evet, bomboş <laughs> bembeyaz bir sayfa. Yani esasında bembeyaz boş bir sayfaya benzeteceğiz derken mesela önümüze böyle boş temiz bir kağıt verilse biz şöyle böyle karalayıp ister mi? İstemeyiz. Bunun böyle temiz kalmasını, güzel kalmasını isteriz. Dolayısıyla eğer biz önümüze böyle boş bir beyaz sayfa varsa, bu sayfa, gerçi boş beyaz da durmuyor bu. Şöyle tam boş beyaz getirelim ama şöyle bembeyaz boş bir sayfa varsa biz bu sayfayı doldururken kullanacağımız kalemin kalitesi, kullanacağımız sayfanın yazı karakteri önemli. İşte bize ders çalışmaya başlarken hem masamızı hem de zihnimizi pırıl pırıl yapmak için sürekli sınav simülasyonu yapmalıyız. Bu ne demek sınav simülasyonu? Şu sayfaları kaldıralım, pardon. Yani sınavdayken ders dışı şeyler, sınavdayken de dikkatimizi alabilir bu arada. Sınavdayken de aklımız başka gelebilir. Ama sınav anında, yani yazılıya girdiğimizde, bursluluk sınavına girdiğimizde, L G S'ye girdiğimizde yanımızda cep telefonu olacak mı? Olmayacak. O yüzden ders çalışırken cep telefonu dışarı çıkaralım. Ben bile video çekerken, buraya video çekerken gelmeden önce yanımda telefon varsa oyalanıyorum. Bir mesaj geliyor, bir işte sosyal medyaya giriyorum, bir yorumlara bakıyorum. Yani bir şeyler oyalıyor beni. Halbuki telefonum dışarıda durduğu zaman geliyorum. Evet, yapacak bir şey var mı? Yok. O zaman oturup taktiğe derse oturuyorum. Veyahut da video oturuyorum. Sizler de çalışmanız gereken konuyla alakalı diyelim ki atıyorum alttan yediye hazırlık, yediden sekize hazırlık. Herhangi bir şey çözeceksiniz, fark etmez. Önünüze o çalışacağınız şeyi, kitabını koyuyorsunuz. Aldınız diyelim kitabı koydunuz önünüze. Bu burada duruyor böyle, tamam mı? Burada duruyor her şey. Dikkatinizin dağıldığını, derse konsantrasyonunuzun bozulduğunu hissediyorsanız kitap masanızda dursun ve hiçbir şey yapmadan bekleyin. Bekleyin, beklemek de bir iştir. Sakın hemen telefonunuza ulaşmayın. Hemen televizyona, hemen bir yere gitmeyin. Bekleyin. Birazcık bekledikten sonra zaten canınız sıkılmaya başlayacak ve açıp ders çalışmaya başlayacaksınız. Dolayısıyla dikkatimizi dağıtan şeyleri odadan çıkarıp hedefimizi belirledikten sonra düzgün bir ortamda çalışırsak kolay kolay ders şeyler aklımıza gelmez. Bir de her zaman söylediğimiz bir şey var. on saat çalışırsın ama bir verimlilikle çalışınca on elde edersin. bir saat çalışırsın ama on saat on verimlilikle çalıştığında yine on elde edersin. Dolayısıyla çok uzun süre çalışmak değil, verimli çalışmak önemli. Dolayısıyla soru çözerken etraftan müzik sesi geliyorsa, kardeşinin sesi geliyorsa, telefonun yanındaysa, sessiz ama telefon, hayır sessiz olmasın. Direkt sınavda nasıl dışarı bırakıyorsan o şekilde dışarıya bırak. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Tabii ki bu çok zor bir şey, bunu söylememiz zor. Biz kendimiz bile uygulayamıyoruz ama sosyal medya gerçekten bizim kendisiyle oyalanmamızı istediği için YouTube, Instagram, Facebook, işte başka neler var Tonguç Eral'im?
TikTok.
TikTok harikasın, çok güzel. Sen hep TikTokçusun galiba Tonguç'um. Bu tarz şeyler bizi oyaladığı için oraya girdiğimizde gerçekten beynimizin o boş sayfalarını böyle küçük küçük hücreler, küçük küçük hani bir tahta düşünün. Tahtaya çiviyi saplarsınız. Çivileri çıkardığınızda çivi çıkmış olur ama hala izi kalır. Onlar da beynimize gerçekten iz bırakıyor ve sürekli bizi çağırıyor. Gel, gel, vakit kaybet diye. O konuda biraz dikkatli olalım. Ama kitap okumak öyle değil. Kitap okuduğumuzda gerçekten hem zihin dünyamız, hayal dünyamız gelişiyor. Çünkü orada Ee, hani biz göre biz kendimiz zihnimize bir hayal üretiyoruz, bir hayal yaratıyoruz. Onları düşünmek, kitap okumak o yüzden çok çok faydalı. Sadece Türkçe dersi için değil, diğer dersler için faydalı. O yüzden bence e, soru çözerken aklınıza bir şeyler gelirse kitap okuyabilirsiniz. Ders çalışırken sıkıldığınızda kitap okuyabilirsiniz. Ama bunun haricinde sosyal medya, televizyon, buna benzer şeyler, e, cep telefonu sürekli yanınızda durarsa, durursa ister istemez sıkıntı yaşarsınız. Bunlara karşı önlemimizi almamız gerekiyor. Benim birçok başarılı olmuş öğrencim sınav senelerinde veyahut da hedefli oldukları senelerde telefonlarından, kendilerine oyalan şeylerden uzak duran insanlardı. Hadi bakalım sizler de bunu başarmaya çalışın. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. En çok beğeni alan yorumları cevaplamaya devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz hocam.